Esselamu Aleyküm. Bugün biraz e, sohbet etmek istiyorum inşallah. Eski videolarımda geçen de e, gözüme takıldı. E, Ayetel Kürsü'nün ilk üç ayetini e, tefsir etmeyi etmişim e, geçen sene. Ve e, orada Hüvellahüllezî la ilahe illa huve alimul gayb, Haşr suresine gittim bir saniye. Ayetel Kürsü. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la tehuzzuhu sinetun ve la nevm lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard ayetindeki e, onundur semavate ve arzda ne varsa diye lehü ma fis semavati ve ma fil ard. E, onundur semavatte ve arzda ne varsa demişim. E, fakat e, o e, seneki idrakimle, yani bir yıl önceki e, idrakimle e, insan sürekli gelişiyor gerçekten. E, sürekli sürekli hücrelerimiz yenileniyor, gelişiyoruz, değişiyoruz, dönüşüyoruz. E, ve dolayısıyla o anki idrakimle e, sadece Allah var diye e, izah etmişim durumu. Fakat Allah e, zaten komple var ve şu şekilde var. E, tüm esmalarınla var. Her insanda Allah'ın tezahür ettiği bir sürü esması e, söz konusu. Ve e, bu yıl bu idrakle görebiliyorum. Elhamdülillah. E, Onundur semavate ve arzda ne varsa, yani ne varsa e, derken e, tüm mevcudat, yani canlı, cansız her şey Allah'ın esmasını taşımakta ve e, dolayısıyla e, eşya çıkar, çıkarsa aradan kalır bir tek yaradan demişim. Evet, yaradan kalıyor fakat e, tüm esmalarına kalıyor. Yani e, dünya, evren e, tamamen Allah'ın esmalarıyla ve ayetlerinle bezenmiş bir şekilde. Yani e, bir tek Allah kalmıyor. Aslında bizler de birer e, beden elbisesi ile esmalarız aslında. Yani beden elbisemizi soy, soyduğumuzda e, esmamız kalıyor.
Muazzam bir e, sistem söz konusu. Yani insan gerçekten sanıldığı kadar öyle basit bir varlık değil. Yani e, beden, beden elbisesini çıkarttığımız vakit esması kalıyor. Esma insanın ruh tarafını temsil etmekte. E, bedeni de zaten e, toprağı temsil etmekte. Yani maddi tarafımız beden oluyor ve esma tarafımızda Rabbimin ruhu, Rabbimin özü kendisi oluyor. Ve Rabbim bizlere e, türlü türlü esmalarını tecelli etmekte ve bizleri desteklemekte. E, dolayısıyla gerçekten çok komplike bir varlık insan. Ve dediğim gibi esma e, çıkarsa aradan kalır bir tek yaradan. Evet, e, yaradan kalıyor ve e, esmaları kalıyor aslında. Yani e, Yaradan'ın esmaları kalıyor. Yani bizlerin e, beden elbisesini çıkardığımız vakit e, bir tek Rabbimin esması kalıyor. Hepimize ayrı ayrı e, esmalarınla Rabbim tecelli etmekte ve e, e, Hicri takvime göre, e, miladi takvime göre ayrı ayrı esmalarımız söz konusu ve doğum tarihi itibariyle ve isim esmaları olarak da yani birçok esma ile kalabiliyoruz ama asıl olan hicri takvim esmasıdır. E, Hicri doğum günü sebebiyle e, e, aldığımız esmadır. E, hepimize farklı esmalarınla tecelli etmekte Rabbimiz. Örneğin Rahim esmasına, kimimize, kimimize Rahman esmasına, kimimize Melik esmasına, Alim esmasına, Aziz esmasına ve bu şu şekilde olmakta. Yani muhteşem bir denge söz konusu. Örneğin dört kişilik bir aileyiz. Annenin Refi esması söz konusu. Babanın e, Hafid esması söz konusu. Kardeşin Aziz esması söz konusu. E, diğer kardeşin Alim esması söz konusu ve dolayısıyla tam bir denge kurulmakta. Yani Rabbim esmalarıyla bizleri e, ayrı ayrı herkeste tecelli ederek bizleri tamamlamakta. Değişik evrelerde.
E, ve bu benim için gerçekten çok önemliydi. Yani dediğim gibi insan sürekli gelişmekte olan bir varlık, bir canlı. Elhamdülillah. E, hücrelerimiz sürekli yenilenmekte. E, muhatap olduğumuz kişiler e, ve e, bilgi seviyemiz sürekli artmakta. Ruh seviyemiz, bilgi seviyemiz. Dolayısıyla e, eski videomu izlediğim vakit e, şu anki idrakimin e, ve ruhumun orada olmadığını fark ettim ve e, küçük bir açıklama yapma gereği duydum inşallah. E, çok da özlemişim bu arada. E, yalnızca robot gibi konuşmaktan ziyade e, bir, belli bir konu hakkında e, fikrimi e, dile getirmeyi de özlemişim. Ee, İnşallah bundan sonra videolarımda e, yavaş yavaş tekrardan yorumlarımla geri dönerim. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Ee, gerçekten e, virüs olarak, e, bir takım zorlu süreçler olarak gerçekten e, zorlu dönemlerden geçmekteyiz. E, dünyaca ve hatta e, Türk halkı olarak da e, tabii ki bizleri çok etkilemekte farklı şekillerde. Bunun için de direncimizi yüksek tutmalı, bolca vitaminler almalıyız. Çünkü ben yaklaşık on gündür bir gribal enfeksiyon atlatmaktayım ailecek ve bir türlü geçmeyen bir gripti. Rabbim şifalar versin herkeslere inşallah. Bunu da bu şekilde e, söylemek istedim. Yani e, bir not e, olarak belki bizleri merak edenler vardır. E, bir dipnot olarak söylemek istedim. İnşallah kendimize iyi bakalım. Gerçekten zorlu süreçlerden geçmekteyiz. Enerjimizi e, ve dediğim gibi e, uykumuza, beslenmemize, vitaminlerimize çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. E, çünkü e, öyle bir hastalık ki aslında bir koronanın bir diğer versiyonu sanırım. E, ve dolayısıyla yatırıyor, e, dirençsiz bırakıyor ve e, bir türlü de iyileşemiyorsunuz. Yani öyle bir süreç e, atlatmak zorundasınız. Rabbim şifalar versin dediğim gibi. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'a emanet olun inşallah.